Merhaba arkadaşlar. Dek Koleji Uzaktan Eğitim Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki konumuzda yapıda kökten bahsetmiştik. Bugün de eklerden bahsedeceğiz. Dediğim gibi ekleri önce şöyle bir genel tanımlamak lazım. Biz ekleri arkadaşlar yapım ve çekim olmak üzere iki ana grupta inceliyoruz. Sözcüklere gelerek köklü anlam değişikliğine neden olanlara yapım eki, birbiriyle anlam ilgisi kurmasını sağlayanlara çekim eki adını veriyorum. Hocam bu ne demek? Bize bir örnek yazsanız da kafamız karışmasa tabii ki gençler. Şimdi şöyle bir cümle kurduğumu düşünün. Ben, sen, görme, Ankara, gönder. Abi hiçbir şey anlaşılmıyor. Ben sen görme Ankara gönder. Peki sözcükler nasıl anlam ilgisi kuracak? İşte demin dedik ya, çekim ekleri sayesinde birbiriyle anlam ilgisi kuracaklar. Beni seni görmeye Ankara'ya gönderdiler dersem cümle anlam kazanacak. He. Peki ben ben mi hala? Evet. Sen sen, Ankara Ankara, gönder gönder. Yani anlamı değişmedi ama bu ekler sayesinde bu sözcük bununla, bu bununla, bu bununla anlam ilgisi kurmaya başladılar. Sözcüklerin anlam ilgisini kurmasını sağlayan eklere ben ne diyorum arkadaşlar? Çekim eki diyorum. Peki yapım eki ne? Anlam değişikliği. Hemen ondan da bahsedelim. Simitler bitince simitçi tezgahı topladı dedim. Bak şimdi. Simit yine simit. Sadece bu çoğul eki almış. Anlamı değişmemiş. O zaman buna ben çekim eki diyorum. Bitmek var, bitince var. Bitmek ayrı bir şey, bitince ayrı bir şey. Vakit bildiriyor, zaman bildiriyor. Ne yaptı? Köklü anlam değişikliği. O zaman buna ben yapım eki diyeceğim. Simit ayrı bir şey, simitçi ayrı bir şey. Biri nesne, biri de o nesneyi satan kişi. Anlamı kökten değiştirdi. O zaman ne diyeceğim? Yapım eki. Burada olduğu gibi kökten anlam değişikliği sağlayanlara yapım, Birbiriyle anlam kurmasını sağlayanlara çekim eki diyoruz. Biz bu ekleri de arkadaşlar yine videoda farklı konular olarak işleyeceğiz. Ee, şimdi eklerin tablosuna genel bir göz atalım istiyorum önce. Bundan önce bir yine uyarımız var burada. Uyarı yazmamışız ama yine de önemli bir uyarı. Ekler ünlü uyumu kurallarına uyuyor. Demin bahsetmiştik ilk videoda. Kökler değişmiyordu ama ekler değişiyordu. Mesela d, di görülen geçmiş zaman eki du'ya, dü'ye, dı'ya, t'ya, t'ye dönüşüyor. Niye dönüşüyor? Köke uyum sağlamak için dönüşüyor arkadaşlar. Ekler şekil değiştirir ama kökler değiştirmez. Tabi Türkçe'de her şeyin bir istisnası olduğu için bunun da var. Yor, ken, ki, leyin, daş, gelim, trak. Ekleri şekil değiştirmeyen yedi tane ek arkadaşlar. Yani yor, yor olmuyor, ken, kan olmuyor. Ses değişimine uğramadığı için de biz bunu ses bilgisinde söylemiştik. Büyük ünlü ve küçük ünlü uyumu kuralına zaman zaman aykırı durumlar ortaya çıkabiliyordu. Şimdi gelelim ekler tablomuza. Bu tablo önemli. Şimdi ekleri çekim yapım diye ayırdık. Bunları bir daha ayırıyoruz arkadaşlar. Bizim iki tane temel sözcük türümüz vardı. İsim ve fiil olmak üzere. İsim ve fiilde kullanılışına göre ayırıyorum. Çekim eklerini isim çekim ekleri, fiil çekim ekleri dedim. Hal durum ekleri, iyelik ekleri, ilgi zamiri olan ki, çokluk eki, mımi soru eki, ek fiil ekleri ve tamlama ekleri olarak yedi tane isme çekim eki getiriyoruz. Fiile ise beş ana başlıkta geliyor. Haber, yani yine kip ekleri, zaman ve şekil ekleri dediği aslında bizim bildiğimiz adıyla kip ekleri, haber ve dilek diye ikiye ayırıyorduk. Şahıs, olumsuzluk, soru eki, ek fiil. Burada dikkat etmeniz gereken ek fiil ekleri hem isme hem fiile gelebiliyor. Soru eki yine hem isme hem fiile gelebiliyor arkadaşlar. Peki yapım ekleri neler? Yapım ekleri ise isimden isim, isimden fiil, fiilden isim, fiilden fiil diye dörde ayırıyoruz. Bunlardan yine bahsedeceğiz. Onun için burayı fazla uzatmadan geçiyorum arkadaşlar. Bu videomuzun konusu çekim ekleri çünkü. Çekim ekleri isme gelenle başlayalım arkadaşlar. İsme gelen çekim eklerinden ilki çoğul ya da çokluk eki. Çok iyi bildiğimiz lerler. İki formu var zaten. İsimlere gelerek çokluk bildirmesi lazım. Lerler gelmeden hiçbir isim çokluk bildirmez arkadaşlar.
Evler, arabalar satın aldı diyorum. Birden fazla anlam taşıyan nesneleri çoğaltıyor. Peki başka işe yarar mı? Tabii ki yarar. Lerler ne anlamı katar mesela? Seni dünyalar kadar seviyorum der. Abartma anlamı katar. Burada çoğul anlamı katıyordu. Burada abartma anlamı kattı. Başka var mı? Var arkadaşlar. Mustafa Kemaller ölmez diyorum. Ne yaptı? Benzerlik anlamı kattı arkadaşlar. Mustafa Kemaller ölmez dediğimde benzerlik anlamı kattı. Başka ne yapar? Sınıftaki Serkanlar gelsin dedim. Serkanlar asıl çoğunluk anlamı kattı. Ne anlam katarsa katsın unutmayın. Özel isimlere geldiğinde lerler her zaman birleşik yazılıyor. Çekim eki olsa da ayrılmıyor. Bu onun bir istisnai durumu ve her zaman da çokluk anlamı katacak. İkinci isme gelen çekim eki çok işlek bir ek yine iyelik ekleri. İyelik aitlik demek. Buna benzer fiillerde de bir ekimiz var. Şahıs eki. Onunla karıştırmıyoruz. İyelik ekleri isme, şahıs ekleri fiillere geliyor. İyelik ekleri isim soylu sözcüklerde kullanılıyor. Hemen bakalım, sahiplik bildirecek. Şahıslara göre değişecek. Bizim altı tane şahsımız var. Birinci tekil ben, ikinci tekil sen, üçüncü tekil o, biz, siz, onlar, bir, iki, üç çoğul diye sınıflandırdığımız ekler arkadaşlar bunun şahıslara göre değişkenlik gösterecek. Defter, im. Birinci tekilde ım, im. Aslında m eki, i, i ünsüz olduğunda geliyor. Ünsüzle biten sözcüklerde. İkincide ın, in. Üçüncüde ı, i. Birinci çoğulda ımız, imiz. İkinci çoğul ınız, iniz. Üçüncü çoğul leri, ları. Dedim ki hemen bir, bir, iki tane de örnek verip geçelim. Evimiz güneye bakıyor. Evimiz derken ben sahiplendim bunu. Birinci çoğul iyelik eki oldu. Ya da araban satılık mı diyorum. Senin araban ikinci tekil iyelik eki kullanmış oldum arkadaşlar. Sahiplik bildirecek. Geçiyorum. Üçüncü çoğul iyelik eki ile çoğul ekinin belirtme hal eki almış halini karıştırmayın demiş. Oo, bak arkadaşlar önemli. Ciddi önemli. Çok önemli. Niye? Abi bu uyarı iki bin on dokuz T Y T sorusu ya. iki bin on dokuzda bundan soru geldi. Üçüncü çoğul iyelik ekimiz ne arkadaşlar? Demin gördük. Leri ya da ları. Evleri, arabaları gibi.
Belirtme hal ekimiz ve çoğul ekimizi birleştirelim. Çoğul eki lerlerdi. Belirtme hal eki ise ı, i arkadaşlar. Daha sonra söyleyeceğiz. Bu da birleşince leri ları oluyor. Bu da leri ları. Hocam ya nasıl karıştırmayacağız? Şuraya kadar güzel güzel geldik. Yine kafamız karıştı bizim. Şimdi arkadaşlar işte nasıl karıştırmayacağımızı anlatacağız. Hemen örnekle. Diyorum ki evleri bana sattı. Şimdi evleri bana sattı dedim. Demek ki birden fazla ev var. Ben bunu anlamdan anlayabiliyorum. Nasıl ayırırım? Önceki bilgilerime gidiyorum. Ev isim kökü, ler, lar çoğul eki, ı, i belirtme hal ekiydi. Şimdi bahsetmiştik. Bir sorun yok. Demek ki burada çoğul eki kullandı. Peki hocam üçüncü çoğul iyelik ekini nasıl anlayacağım? Dedim ki evleri çok güzelmiş. Bak. Burada birden fazla evden bahsetmiyorum. Evleri çok güzelmiş diyorum. Onların evlerinden bahsediyorum. O zaman ne oldu? Ev isim kökü, leri ları üçüncü çoğul iyelik eki oldu. Ha, anladık mı arkadaşlar? Peki hocam nasıl karışmayacak, nasıl olacak derseniz ona da şöyle cevap vereyim. Başını onların getirelim. Onların evleri bana sattı. Olmuyor. Onların evleri çok güzelmiş. Oluyor. Demek ki eğer onların getiremiyorsam çoğul eki, onların getirebiliyorsam üçüncü çoğul iyelik eki adını alıyor. iki bin on dokuz T Y T'de sordular. Önemli gençler, lütfen buna dikkat edelim. Tamam mı? Geldik tamlama eklerine arkadaşlar. Tamlama ekleri ise bir ismi başka bir isimle ilgili hale getiren, isimleri birbirine bağlayan ekler. Bizim tamlamada kullandığımız temel ekler tamlayan olarak ın, tamlanan olarak ı'dan bahsediyorduk. Mesela araba anahtar dedi. Bunları birleştirmem lazım. Araba anahtar diyemiyorum. Ne diyorum? Arabanın anahtarı diyorum. Buradaki ın ve ı bu sözcüklerin birleşmesini sağladı. In tamlayan, ı tamlanan. Unutmamalıyız. Tamlanan ekleri her zaman az önce gördüğümüz iyelik eklerinden oluşur. Niye? Çünkü tamlanan tamlayana aitti. Tamlamalarda bahsetmiştik. Bu buna aitti arkadaşlar. Anahtar arabaya aitti. Ya da evin kapısı. Ben klasik örneklerle çalışıyorum arkadaşlar. Aklınıza net kalsın diye. In aldı, ı aldı, kapı eve aitti. Tamlayan, tamlanan. Aynı zamanda iyelik ekiydi.
Belirtili isim tamlamalarında tamlayan eki ın yerine bazen den dan kullanılabiliyor. Biz buna tamlayan eki diyeceğiz. Ne zaman oluyor bu? Tamlanan da belgisiz bir ifade olduğunda. Yani öğrencilerin bazıları dedim. Bak ın aldı. Bunun yerine öğrencilerden bazıları da diyebilirim. Buradaki dendan ayrılma hal eki dışında tamlayan eki görevinde de kullanılmış oldu. Geldik bir diğer ekimiz eşitlik ekine gençler. Eşitlik ekleri isim soylu sözcüklere gelerek onlara çeşitli anlamlar katacak. C C eki gibi. Mesela diyorum ki ailece pikniğe gittik. Ne anlamı kattı? Birliktelik anlamı kattı. Bence o çok yaşlı dedim. Ne anlamı kattı? Bana göre fikir anlamı kattı gibi isim soylu sözcüklere gelerek farklı anlamlar katması gerekiyor. Geldik ad durum ekleri ya da diğer adıyla hal eklerine arkadaşlar. Hal ekleri çok önemli bir konu. Ee, bunu size anlatırken lütfen iyi dinleyin. En başından başlayacağız. Şimdi yalın hal. Hocam yalınsa ek yok. Bunun neyini anlatacağız eki yoksa? Heh, işte burası önemli. Herhangi bir ad durum eki almamış haline ben yalın diyorum. Yalın haldeki sözcükler ad durum ekleri dışındaki diğer çekim eklerini, yapım eklerini alabilir. Yani sözcüğün yalın olması, yalın olması, basit olması anlamına gelmez. Aynı anlamına gelmiyor yalın ve basit. Diyorum ki o çok bilindik örneklerden seviyorum ben onları ya. Simit. Abi bu herhangi bir ek almamış. Hem yalın hem basit. Simitçi dedim. Bu nasıl? Bu basit değil artık. Yapım eki alanlar basit değildi. Bu da yine yalın ama arkadaşlar. E hocam ek aldı. Ya istediği kadar ek alsın. Hatta diyeyim ki simitçilerimiz in diyeyim. Gördüğümüz bütün ekleri yapıştırayım. Simitten simitçi yapım eki. Simitçiler çoğul eki. Simitçilerimiz bize ait iyelik eki. İn tamlayan eki. Dört tane ek aldı. Hala mı yalın? Hala yalın dostum. Niye? Ya diğer ekleri alabilir. Ad durum eki almayacak. Ad durum ekleri neydi? İsmin sizin ezberlediğiniz şekliyle i hali, e hali, d hali, den hali. Abi bu dördünden birini almayacak. Ama dedim ki simit ten dedim. Bak ayrılma hal eki kullandım. Bu yalın değil. Tamam mı? Yalın olması için hal eki almaması lazım. Diğer ekleri alabilir arkadaşlar. Geçtim.
Geldik yönelme hal ekine. Yönelme hal eki isme getirdiğimiz E A eki arkadaşlar. Unutmayın. Eve paketleri taşıdım dedim. Eve yöneldim. Bakın zaten anlamı var. E A eki. Sana bir şey söyleyeceğim dedim. Sen sana. Yine yönelme hal eki. Hatta burada kök değişikliği vardı. Bundan bahsetmiştik daha önce. Yapım eki olan E A ile arkadaşlar ve fiilimsi eki olan E A ile yönelme hal ekini karıştırmıyoruz. Yapım eki ve fiilimsi eki olanlar fiillere gelecek. Yönelme eki, biz neyi işliyoruz şu an? İsme gelen çekim ekini işliyoruz. İsme gelecek onun için. Hadi bakalım. Dedim ki koşa koşa indim kumsala. Bak şimdi. Koş fiil. Buradaki koş da fiil. Bu A A fiilimsi eki, zarf fiil eki. Fiile geldiğine göre yönelme hal eki değil. Ama kumsal isim arkadaşlar. Kumsal A demiş bak A. O zaman bu yönelme hal eki. İsme gelenler yönelme, fiile gelenler değil. Veya dedim ki bu dizeler bana ait. Dizmekten dize. Bak dizmekten dize. Dizmek fiil. Bu fiilden isim yapmış. Yani yapım eki, yönelme hal eki değil. Yönelme hal eki olan E A sadece isme gelebilir. Fiile gelenler yönelme hal eki değildir. Geldik bir diğer önemli ekimize. Belirtme hal eki. İyi dinleyin, önemlidir. Eylemdeki işten, hareketten, oluştan etkilenen varlığı belirtiyor arkadaşlar. Bu eki alan sözcükler cümlede belirtili nesne olarak kullanılacak. Dedim ki evi yeni boyattım. Bak belirtiyorum evi. Veya diyorum ki seni daha önce görmedim. Sen, seni belirttim. Belirtme hal eki e, dediğimiz gibi isim ya da isim soylu sözcüklere gelerek belirtme anlamı, işaret anlamı katacak. Seni, evi derken işaret anlamı. Şimdi hemen kafayı çalıştırıp eskiye dönmeniz lazımdı. Bir de biz üçüncü tekil iyelik eki görmüştük I, I diye. Bir de yapım ekimiz vardı. Şimdi nasıl ayıracağım? Belirtme hal eki ile gösteren üçüncü tekil iyelik ve yapım eki. Şimdi belirtme hal ekleri isme gelecek, yapım ekleri fiillere gelir. Buradan yırttık. Aynı E A'da olduğu gibi. Ama üçüncü tekil iyelik eki de iyelik eki şey, isimlere geliyor.
E, I, I de dediğimiz gibi belirtme haleki de isimlere geliyor. Nasıl ayıracağız? Onun zamirini kullanacağız. Hani çoğul ekiyle iyelik ekini karıştırmamak için onların zamirini kullanıyorduk ya. Şimdi onun zamirini getireceğiz. Onun zamiri geliyorsa iyelik, gelmiyorsa belirtme haleki. Size bir yol daha söyleyeyim. S kaynaştırma harfinden sonra gelen bütün I, i'ler de aynı zamanda iyelik ekidir. Şimdi birkaç örnekle bunu anlayalım. Diyelim ki dizi çok fena kanıyor. Bu dizi bir doktora göster. Dizi daha yeni başladı. Dizisini izlemeden gelmez diyelim. Bak şimdi. Dizi çok fena kanıyor. Yapıştır. Bu isim köküydü diz. Onunu yapıştır hemen. Onun dizi. Oldu mu onun dizi çok fena kanıyor? Oldu. Abi oluyorsa o zaman bu iyelik eki. Yine aynı şekilde buradaki diz. Diz dedik, iyi dedik. Yine isim kökü belli. Bu dizi doktora göster. İşaret ediyor. Oradan uyan zaten. Oradan uyan. Ha, uyanamadın. Bu onun dizi doktora göster. Oluyor mu abi? Olmuyor. O zaman belirtme haleki. Ne yapıyorum? Başına onun getiriyorum. Oluyorsa iyelik, olmuyorsa belirtme haleki. Dizi yeni başladı. Ulan bu diz bu ikisinden farklı görünüyor. Bunda bir şeylik var. Tabii farklı. Buradaki dizmek fiil kökü, dizmekten dizi yapım eki. Nasıl fiil kökü hocam ya? Arkadaşım arka arkaya diziyorum. Diz, dizmek. Onun için bu fiil kökü. Dizmekten dizi yaptım. İşte o zaman fiile geliyorsa yapım eki. Dizisini izlemeden gelmez. Al bakalım. Diz, dizi, dizisi, dizisini. Dizmek fiil köküydü. Dizmekten dizi yukarıdaki gibi yaptım. Ne oldu? Yapım eki. S kaynaştırma harfi. Son bir dipnot söylemiştim, hatırlayın. S'den sonra gelenlerin hepsi iyelik ekiydi. Ha bunu hatırlamadınız. Deneyelim. Tabi burayı görmüyorum. Onun dizisi. Oldu mu? Oldu. O zaman bu iyelik eki. N kaynaştırma. Geriye bir tane i kaldı. O da belirtme hal eki arkadaşlar. Unutmayın. üç tane i var. Onun isme geldiğinde onun getirebiliyorsanız iyelik, getiremiyorsanız belirtme. Fiile geldiğinde direkt yapım eki zaten.
Evet, burayı da geçiyoruz. Bura önemliydi. Bulunma haleki D D A T T A şeklinde geliyor. Durum, zaman, yer bildirecek gençler. Seni evde görmek istemiyorum. Sen, seni belirtme haleki. Evde D D A bulunma haleki. Eski bilgilerimizde kullanalım tabii ki. Bazı durumlarda bu D D A ne olacak? Yapım eki görevinde kullanılabilecek arkadaşlar. Sınıfın en gözde öğrencisiydim dedim. Yalan. Yok öyle bir şey. Geldik gözde sözcüğüne. Bakın şimdi D D A diye bir yapım ekimiz yok. D D A her zaman bulunma haleki. Ama burada sözcüğün anlamını değiştirmiş. Gözden gözde yapmış. Burada yapım eki görevinde kullanılmış. Bak yapım eki olması ayrı bir şey. Yapım eki görevinde kullanılması ayrı bir şey. Hocam D D A diye yapım eki var mı? Yok kardeşim. Bulunma haleki var mı? Var. Ama bu bazen bulunma haleki görevinden çıkıyor. Yapım eki görevinde kullanılabiliyor arkadaşlar. Dikkat edin. Yine bulunma durum eki olan bağlaç olan D D A ile karıştırmıyorduk. Bu da yazım kuralları ile ilgiliydi. Bağlaç olanı cümleden çıkartabiliyordum. Sen de başını alıp gitme diyorum. Güzel şarkıdır. Buradaki D D A bağlaç. Ama sende kalemim kalmış dersem artık bulunma anlamı katıyor. Bak sende zaten kalmış diyor. O zaman bu bulunma haleki oluyor. Geldik ayrılma halekine arkadaşlar. İsimlere den, dan, ten, tan ekleri getirerek yapıyoruz. Yer, zaman, sebep, karşılaştırma gibi anlamlar bildirecek. Evden okula gidiyorum. Evden ayrıldım bak. Ayrılma haleki. Okula E A yönelme haleki arkadaşlar. Bunu da görün. Eski bilgilerimizden yönelmeyin. Tamam. Şimdi bununla da ilgili bir uyarımız olacak. Bazı durumlarda yapım eki görevinde kullanabileceğiz arkadaşlar. Ne gibi? Diyorum ki sakın sıradan çıkma diyorum. Buradaki sıra bildiğimiz sıra, dendan da ayrılma haleki. Ama dersem ki sıradan İnsanlar. O sıfat oldu. Yine ne görevinde kullanıldı? Yapım eki görevinde. Tıpkı D D'da olduğu gibi. Böyle bir yapım eki var mı? Yok. Ama yapım eki görevinde kullanılabiliyor ayrılma hal eki. Tıpkı bulunma hal ekinde olduğu gibi. Geldik ilgi zamirine arkadaşlar. İlgi zamiri isimlere gelerek özellikle isim tamlamalarında tamlananın yerini tutan ekler. Benimki bugün gelmedi dedim. Benimki derken benim arkadaşım demek istedim. Yine de buradaki eki bir ismin yerini tutuyor. İlgi zamir. Şimdi arkadaşlar ek fiil ve mımi soru eklerini ilerleyen bölümlerde fiillerin içinde anlatacağız. Onun için burada konuya dahil etmiyorum. Hepinize sabrınız için teşekkür ederim.